Çatalca elli bir Çatalca Merkez. Kuzey Marmara Otoyolu'na seyir halindeyim, tamam. Kartal yirmi beş Kartal Merkez. Olay yerine seyir halindeyiz, tamam.
Söndürüyorlar.
Bana bir telefon geldi komşulardan. Ee, kömürlükten alev aldığını söylediler. Ben de hemen olay yerine geldim, intikal ettim. Eve bir miktar sardı yangın. Ondan sonra itfaiye aradık. Zamanında geldiler hemen, sağ olsunlar. Bir kısım zararla yangını söndürdüler.
Peki yangın çıkış sebebi belli mi?
Henüz belli değil. Çıktığı yerde elektrik falan yoktu zaten. Şarteller de kapalıydı. Ev boştu. Evde kimse oturmuyordu zaten.
Nisan'ın on dördünde ben adamımı kaybettim bak koronadan. Ben buraya kömür aldım, odun aldım, hepsini parayla aldım. Daha borcu verilecek. Burası neden çıkmışsa yangın çıkmış. Burası her şey bitti. Her şey bitti. En konservelerim vardı, konservelerim hepsi bitti. Yiyeceklerim de buradaydı, kömürlüğümdeydi. Neden yangın çıktı bilmiyorum. Hepsi bitti, kül oldu. Aha siz de görüyorsunuz. Heh, benim hiçbir durumum yok. Vallahi ben yiyecek istemiyorum da bana odun kömür verirlerse çok memnun olurum yani. Gerçekten durumum yok yani. Ben de başkasından borç aldım, bıraktım aldım işte. on beş gün aldım, daha hiç yakmadım bile, daha yakmadım. Heh. Aa bak suntaları falan kırdım. Sağdan soldan sunta getirdim. Sunta kırdım. Mal, e, namilet birisi evini değiştirmiş. Onu kırdım. Onlarla idare ediyordum.
Evin içinde bir şey var mı ki? Sarmış mıydı?
Zaten öyle de kara odun.
Teyze, teyze soba var mıydı buranın içinde?
Yok yavrum.
Kablo falan var mı? Elektrik kablosu falan?
Yok, elektrik de yok.
Elektrik kablosu İnternet.
Bak internet kablomuz bile yandı.
İnternet kablosu.
Abi internet kablosunun içine o yandı.
Evet evet.
Ha, ondan mı?
Bak o, o, ta ucu orada değildi onun.